Öncelikle sol stoper arayan Galatasaray sürpriz bir isimden sağlık raporlarını istedi. Arsenal'ın Temmuz başında sözleşmesini feshettiği Japon stoper Takehiro Tomiyasu'nun menajeri ile temas kurdu. Sağlık raporlarını talep etti. 1 Ekim'de sahalara dönüyor. Dizinden sakatlığı bulunan ve Ekim başında sahalara dönmesi planlanan Japon oyuncunun sakatlığı ciddi değilse 12 NCI yabancı olarak Süper Lig'de oynatılabilmesi için transfer edilecek. Şampiyonlar Ligi için Avrupa listesine eklenemeyecek. Tomiyasu sağlıklı çıkarsa kendisine 1+1 yıllık sözleşme teklif edilecek. Maaşı düşük tutulacak ancak kendisine maç başına yüksek bir rakam teklif edilecek. Ayrıca sakatlığı ile ilgili sözleşmesine sakatlık durumuna göre bir erken fesih maddesi eklenecek. 3 yabancı daha gelecek. Şu an için Yusuf Demir'le beraber 12 yabancı oyuncusu olan Sarı Kırmızılılar ilk etapta sol stoper, orta sahada 8 bölü 10 oynayabilecek bir oyuncu ve bir de kanat oyuncusu bakıyor. Bu oyunculardan ikisi TFF'nin getirdiği +2, 2002 ve sonrası doğumlu, kuralına uygun transfer edilecek. Tomiyasu gibi fırsat transferi çıkarsa yaşına bakılmayacak.